Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Lou vs bütün karakterler yapıyoruz arkadaşlar. Amber'de yaptık. Bu da bir yeni serimiz bu arada. Bildireyim sizlere. Amber'i çok beğendiniz arkadaşlar. Biz de Lou'yu yapıyoruz şimdi sırada. Bakalım Lou'yu beğenecek misiniz? Ona göre yeni karakter vs bütün karakterler yaparız arkadaşlar. Bakalım, o zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bakalım Colt'la vs atıyorlar. Colt'u alabilecek mi? Colt'u alamadı, donduramadı çünkü o etrafındaki şeyle donduruyorsun. Aldı. Seni aldı, oh my god. Bakalım B'yi alabilecek mi? B'nin koruma kalkan olursa nasıl alsın arkadaşlar? Bakın hile. Yani Colette'i alır. Aldı.
So despite having the same health as Lou, Colt is not.
Hemen şey yapıyoruz buraları. Durun bir saniye arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Colette'le vs. Bunu izlemiştik. Durun bir saniye arkadaşlar.
So
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Mortis'le vs bakalım. Mortis alır bence ya Lou'yu. Aynen dedim. Dondurdu ama Lou ateş edene kadar zaten arkadaşlar yani yıllar yıllar geçiyor. Tarayı dibine koymuşlar. Bakın bu hile kardeş. Saymam. Tarayı dibine koyarlarsa Tara'nın alamayacağı karakter yok gibi zaten. Bakalım Max'le vs atıyorlar. Max içinden geçti Lou'nun. Mr. P alamaz abi Lou. Dedim yani dondurana kadar Mr. P'nin atışları bir de hızlı hızlı arkadaşlar. Biliyorsunuz. İkisi de ölecek. Bakın. Dedim arkadaşlar.
Mr. P abusing his employees.
Çünkü olacağı belliydi böyle bir şey.
Yeah, but you cone. Now a lot of these matches.
Ve Brock'la vs attılar ve ikisi de öldü, göremedik tam. Mike'la atıyorlar. Mike. Öldürdüm. İlk Lou öldürdü arkadaşlar. Gördüm. Bakalım Poco. Lou alır gibi ya. Ama Lou bakın arkadaşlar donduruyor. Buna buff gelmesi lazım yani. Karaktere bir şeylik gelmesi lazım yani, iyilik. Çünkü adam donduruyor ama ateş edene kadar zaten yıllar yıllar geçtiği için hemen ölüyor arkadaşlar, yani olmaz. Haksızlık Lou'ya. Carl'la alır mı? İkisi de öldü yani.
Now Lou could have gadgeted through those really close ones and been able to win.
Tamam, buraları da sağdırıyorum.
But we aren't using anything here but base attacks.
Bir saniye arkadaşlar, hemen geliyorum.
However, just for fun, here's
Evet arkadaşlar, Shelly ile vs attılar ve Shelly dipten olduğu için aldı Lou'yu. Rosa ile vs atıyorlar. Bakalım Rosa alır, yakına koymuşlar. Uzaktan Rosa ona doğru bir gelsin bak, gergi dağıtır o.
Daryl'la vs atıyorlar. Daryl'ın yakınına koyarsa abi öldürür. Jack'i alır yani. İçinden geçti hem de. Donduramadı bile. Bir de ulti vs atıyorlar sanırsam. Ultisi de oldu ama öldü Lou. Yani Lou ateş edene kadar işten geçiyor zaten arkadaşlar yani. Yani Frank'i alamaz bence. Alamadı.
Yeah, so don't get Lou has just the...
Devam ediyoruz. Frank ile ulti kapışması yaptılar ve ikisi de öldü.
Now we all know that Amber is OP.
Burayı da atlıyoruz.
But what happens when you pit fire against ice?
Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Spike de vs atıyorlar. Bakalım. Spike aldı. Dibine koymuşlar kardeşim. Uzaktan Lou aldılar. Bak ikisi de aldılar uzaktan. Şimdi Crow. Crow bakıyoruz. Crow aldı. Crow reis bizim reis. Hadi bakalım. Leon. Leon içinden geçti yani. Leon iyidir abicim. Sandy. Sandy'ye alır mı? Aldı.
So Lou beats the OP Amber, but loses to all the other legendaries.
İşte öldü. Ben bunu beklemiyordum arkadaşlar. Durun bir saniye. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım. Piper'la vs atıyorlar. Ha bir de çalıya koyun abi tam. Yani abi Lex çalıya koyma şunu kardeşim. Bu arada Lex Brawl Stars'tan izliyoruz. İzin verdiği için teşekkürler. Nani aldı bu arada. Yani Gale alır. Net. Dedim. Emz alabilecek mi? Bakalım. Emz aldı.
Yeah, not good. But maybe against the mid...
Durun arkadaşlar, bir sorun oldu. Bekleyin. Nita ile vs atıyor. Bakalım Nita'yı alabilecek mi? Alamadı yani. Bu kadar da mı? Jesse ile atıyor bakalım. Jesse aldı. İyidir. Jesse alıyorsa iyi yani. Boy alamaz. İmkansız. Yani arkadaşlar imkansız. Surge, Surge. Vuruşlar efsane Surge'ün.
No. Well, I mean, at least one win.
Hem Pam'le vs atıyorlar. Abi dibine koyarlarsa zaten uzaktan da alırdı Pam gerçi de yani.
You know how whenever you go grocery shopping going, you know what I'm saying?
Şimdi bakalım, tekrardan geldim. El Primo'yla Primo alır yani. Primo alır dedim arkadaşlar.
Yeah, we knew that wasn't going to be pretty, but you know.
Şöyle bir sardıralım. El Primo ona doğru yürürken almaya çalışacak. Yani az daha gene ölüyordu.
So then we only have one brawler left, and the it's Bull.
Hemen şurayı sardırdım.
And there we have it. Piece.
Bitti mi?
It's not well in game modes like Showdown, Bounty, or Heist.
Bakıyorum ama bitti sanırsam arkadaşlar.
The second thing I've learned is that his voice line
Hemen bakıp geliyorum. Karakterin sesine bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi ve bitiriyoruz arkadaşlar videomuzu.
In the Cone Zone. Y'all be loving the sour apples flavor.
Aa, robotmuş. Ben bunu kardan adam sanıyorum.
Freeze frame, I'm winning the game. Keep it frosty.
Ya şaşırdım şimdi var ya.
Try a Blizz Ball, y'all.
Ben bunu kardan adam sanıyorum arkadaşlar.
Uncle Lou is here for you.
Robot çıktı.
I'm just shooting the freeze.
Vallahi robot çıktı yani.
Now with 12% more goodness. Gee whiz, try a Blizz.
Olmaz yani ya. Ama neyse.
A frosty treat that'll keep you on your feet.
Robotmuş. Sesi güzel bu arada.
Try a Blizz Ball, y'all. Slip and slide.
Oo.
New and improved flavor sauce.
Basma şeyleri, özel şeyleri de var.
100% certified flavor sauce. Filled with vitamin G.
Süper.
I got the drip to make you slip. I got the sauce. Feel the freeze.
Yani gördüğüme göre süper arkadaşlar.
You want ice with that? Have a Blizz Ball. <laughs> I got crushed. Shame on you. <laughs> Don't you worry. I'll be right back.
Arkadaşlar bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz.
Uncle Lou needs a rest. Oh my days.
Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Bir beğen patlaması atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Eğer daha fazla bütün karakterler vs bir karakter istiyorsanız, yeni karakterleri geldiğinde yani. Eğer istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu sizden bir 20 like bekliyorum arkadaşlar veya 10 like. Ne kadar gelirse artık biz de ona göre çekeceğiz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Sağlıkla kalın. Evde kalın arkadaşlar.